La bana bak Üzeyir. Oğlum bu otelde odalarda kaplıca maplıca şekli var mıdır lan?
Yok deve. Odanın içinde kaplıca mı olur oğlum ya? Hem kışın ortasında havuza mı gireceksin? Ayağını indirsen oradan.
Ya Üzeyir bak saçma saçma konuşup benim canımı sıkma kardeşim ya. Kaplıca maplıca diyorum ya. Sıcak su oluyor ya ondan dolayı ondan şey ettim ben. Bu hidroelektrik ısınma şekli falan.
Vallahi ben onu bunu bilmem. Odalar iki kişilikmiş onu biliyorum.
Ha o zaman baştan söyleyeyim, ben Üzeyir'le hayatta kalmam.
Abi ben de Gizem'le kalırım, gerisine karışmam.
Ben de.
Tamam o zaman biz de Niko ile beraber kalırız. Selami sen Üzeyir'le kalıyorsun. Şişt, oğlum ben tur rehberi olduğum için belki bakarsın kral dairesini bize ayarlamışlardır. Ha, krallar gibi yaşarız Niko, ne diyor?
Soytarıya dönmeyelim de orada. Zaten senin ipinle kuyuya iniyoruz. Bak bu son inişimiz olur. Seni de kuyuda bırakırım ona göre.
Aman, aman illa zevkimize bir böyle limon sıkacaksın yani.
Ya patlatacaksın şimdi. İndirsen ayağını. Ben şemsiyesiz ne yapacağım orada?
Ya salak salak konuşma, bu kamyon kaldırıyor ya.
Neye binip kayacağız?
Ah bundan kayarsın, nereden kayarsın, nereden?
20 dakikaya varmazsak bunlar birbirlerine girer, haberin olsun, cinayet çıkar buradan.
Sağ ol kardeşim. Kahve verenlere çok olsun.
Efendim bu hanımefendiler ve beyefendilerin böyle çatır çatır para kazanan şirketleri var. O hiç tatile falan ihtiyaçları da yok. Ben onları zorla toparladım, getirdim. Artık siz de bu kısa zamanda inşallah kendinize yarayacak bir şey yaparsınız. Ben de hesaplaşırız sonra. Çok teşekkür ederim. Bu sizin benim mi?
Afiyet olsun. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Yalnız şu leğenli ve şamriyelli arkadaşlar...
O leğenli arkadaşın leğen fabrikası var. O yüzden duygusal da bir bağlantısı var herhalde. O midir nedir? O Şamrali'nin de lastik fabrikası da o CEO. CEO'lar böyle biraz çılgın olur herhalde ondan için yani. Bunu da tanıştırayım efendim. Kendisi Niko Kalamaroğlu. Yunanistan Başbakanı, şu anki başbakanın akrabası, haberin olsun.
Yes. Harika, harika.
Harika tabii.
Umarım sizleri çok iyi bir şekilde ağırlarız. Müdür Bey, şeref konuklarımıza şu bizim malum odamızı tahsis edelim lütfen.
Tamam ya.
Tamamdır. Odalarınız hazır zaten. Kahvelerinizi bitirdiğiniz gibi hemen sizi istirahate alabilirim.
Ay ben dayanamıyorum. Biz hemen kayağa çıkalım, sonra istirahat ederiz.
Evet.
Ben de geliyorum.
Ben de gelirim yani.
Haydi hep beraber.
Hadi.
Buyurun arkadaşlar siz de.
Gıdışa.
Tamam.
Nerede o çocuk ya?
Tamam, teşekkür ederim. Çok sağ ol, çok kibarsın.
Kahveyi veren ya. Yokmuş. Hadi gidelim o zaman.
Çıkıyoruz.
Oğlum bu ne ya? Kartepe Kartepe dedik, kar yok la burada.
Ama oğlum kartopu oynayacak kadar kar var ya. Selami.
Bak Cuma, kafadan uyarıyorum. O kar topu mevzuna beni sakın bulaştırmayın kardeşim.
Selami.
Oğlum lan! Lan atar lan!
Bizim Selo'nun sesini duydum sanki ya. Sana da geldi mi öyle bir şey?
Çok enteresan, bana da öyle geldi biliyor musun? Ya sevgilim artık ne kadar maruz kaldıysak onların seslerini bir türlü kulağımızdan silinmiyor demek ki.
Doğru.
Bence biz en az bir hafta burada kalalım. Yani ancak kulağımızdan çıkar onların sesinin tonu. Hem önce balayı yapmış oluruz, sonra düğünü yaparız.
Ha. Önce ön balayı, sonra düğün, sonra da hakiki balaya çift kale maç gibi.
Hı?
Hoşuma gitti. Sevdim.
Hı. Hadi o zaman kayak yapalım.
Kayak mı? Ya şu kızlar senin Gizem'le Sanem değil mi ya? Onlara ne kadar benzettim.
Yani ben de bir an onlar sandım ama <laughs> tabii ki değiller yani. Ne alakası var şimdi? Biz artık ne kadar maruz kaldıysak halüsinasyon falan görüyoruz ya. Oo, bak o çok tehlikeli geliyor yalnız oradan ha.
Bir şey diyeceğim. Sesini ben biraz Cuma'ya benzettim ama.
Ay yok artık, iyice delirdin sen de ha.
Hayatım film şeridi gibi gözlerimin önünden akıp geçti ya.
Bak şimdi ben de benzettim.
Değil mi? Bana bak, bunlar sakın bizi takip edip buraya gelmiş olmasınlar.
Yok artık Sanem, Gizem, Cuma ne alaka ya? Oo. İyi misiniz?
Lan!
Şeva, ne yapıyorsun lan burada?
Oğlum biz bir şey yapmıyoruz. Biz burada değiliz. Lan burada sizden kurtulmaya geldik buraya, burada da karşıma çıktınız lan.
Aa, O kim ya?
Bu da mı geldi? Sen de mi geldin lan?
Üzeyir ya.
Bütün mahallece mi geldiniz? Marika abla, Cevdet amcagil falan da geldi mi?
Yok onlar yok ya.
Neyse tamam. Hiç karşılaşmamış gibi yapacağız, tamam mı?
Niye ya? Eğlenirdik hep beraber. Siz günübirlik mi geldiniz bakalım döneceğiniz mi?
Sana ne var?
Hayır yani kalacaksınız. Ben size yer ayarlarım. Resepsiyondaki kız tanıdık yapıyorlar. Ne oluyor lan? Ne oluyor? Aa!
Yürü gidelim kesin Allah'ını seversen yürü.
Şevkat.
Odaya kapatalım kendimizi. Telefonlarımızı falan da kapatalım. Ha. Arar bunlar bizi kesin.
Şevkat! Değil abi!
Ne var lan?
Ayaklarımı hissetmiyor. Kafam üşüyor.
Ay.
Sesi duydun mu?
Evet, biri çığlık atıyor galiba.
Üst kattan geliyor.
Galiba.
Ne yapıyorsun lan sen burada?
Kitap okuyorum.
Başlarım lan kitabına. Yürü!
Kalk! Ama bunda ne var ki?
Kalk adam lan.
Dur eşyalarını al. Ama ben ne yapıyorsun?
Bu nedir ya? Ne var lan?
Ayakkabılarım.
Ayakkabı. Al sana. Al sana ayakkabıları. Bu nedir ya?
Yok ya. Ben vazgeçtim düğünden falan. Biz dönünce gizli gizli kimseye haber vermeden evlenelim.
Doğru diyor. Bu yaşadığımız olay da bize verilmiş bir mesaj olarak algılayak. Gidek direkt nikah işlemlerini başlatak, kimseye de söylemeyek.
Babama söylememiz lazım ama.
Hey.
Neyin kafası bu anlamıyorum. Yani alt tarafı kitap okuyordum. Dua etsinler. Kendimi tuttum. Yoksa gerçekten saçma sapan davranabilirdim. Hadi be!
Niko ne oldu? Bu sesler ne?
Esin bağırdı.
Esin bu katta mı?
Evet.
Ama çok kötü sesler geliyordu böyle yüksek yüksek. Ne olmuş?
Beni kovuyorlardı. Ama bence şu an bulaşmayın. Sizi ısırabilirler.
Yok yok, biz bir bakalım.
Evet, biz bir bakıp gelelim.
Hey, o taraf değil, bu taraf.
Söyleyebilirdin ya.
Burada yürü.
İkinci kapı.
İkinci kapı.
Tamam.
Ay, tamam.
Solda.
Kabus gibi ya. Lan Niko bak öldürürüm seni bebe.
Biz Esin.
Biz geldik.
Biz geldik.
Selam.
Neden? Neden ya? Ne yaptınız? Bizi takip mi ettiniz siz?
Yo, bizi Cuma getirdi. Sesini duyup geldik. Ne oldu?
Ne olsun Gizem? İşte baş başa kalmak için buraya geldik ama bütün mahalle burada. 13. Cuma.
Ay ne tatlı tesadüf değil mi? Hepimiz buradayız. Biz de burada kalıyoruz.
Tövbe ya Rabbi ya Resulallah. Kızlar kusura bakmayın, kurunun yanında yaş dayanar. Hadi.
Ay Esin.
Vallahi kabus. Ne yapsak?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.